Selahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E, bugünkü gündem maddemiz, sorumuz, çokça sorulan sorular peşin sıra. Roblox adlı oyun platformu çocuk istismarı sebebiyle iki bin yirmi dört Ağustos ayında gelen toplu yasakların bir parçası olarak Türkiye'den erişimi engellenmişti.
Hı hı.
Özellikle çocuklar tarafından çok merak edilen bir soru var. Ben de bu soruyu size yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Roblox ne zaman açılacak?
Şimdi e, bu konuyla ilgili bizler ne yaptık? Onun biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Adana Sulh Ceza Hakimliği tarafından e, Roblox'un erişimi kısıtlandı. Bu kısıtlanma sonrasında bakanlıktan da ilgili e, açıklamalar yapıldı. İşte Roblox'ta ve Roblox'un avukatları iletişim halinde olduğunu, onlardan bir takım güncellemeler ve düzeltmeler talep ettiğini, bu güncelleme ve düzeltmelerin yapılmaya başlandığını, ancak henüz bitmediği, bittiği anda da mahkeme kararıyla birlikte erişmeye yeniden sağlanabileceğini söylemişti. Biz de e, özellikle Roblox'un yaptığı son güncellemeler sonrasında e, gerek kısıtlama kararını veren Adana Sulh Ceza Hakimliği'ne gerekse ilgili bakanlığa bazı başvurularda bulunduk. Bu yapılan başvurularımız sonrasında da bizim doğrudan muhatap olarak görmeyen mahkeme bizim talebimizi direkt muhatap olmadığımız için bizim talebimizi değerlendirmeye almadı. Yine aynı şekilde biz bu durumu Amerika'ya bir e-mail ile gönderdik Amerika'ya. Amerika'da da şunu söyledik Roblox'a. Ey Roblox, işte Türkiye'deki milyonlarca çocuk bu uygulamayı kullanmakta ancak içerikler Türkiye Cumhuriyet Devleti kanunlarına uygun olmadığı için şu anda kısıtlanma var. Bu kısıtlanma nedeniyle de birçok çocuk mağdur durumda. Bir an önce söz konusu düzeltmeleri yap ve bir an önce Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin kanunlarına uygun hale getir içeriğini ve bu şekilde de e, mahkemeden yeniden talepte bulun ki mahkeme kısıtlama kararını kaldırarak çocuklar da e, yine aynı şekilde erişime ulaşsınlar. E, ben e, bu konuyla ilgili daha önce bir iki tane avukatım arkadaşımızı görevlendirdim. Bizzat hem savcıyla hem hakimle görüştürmeye gönderdim. Devamında e, arkadaşlara söz verdiğim üzere yarın yani yedi Ocak'ta bizzat kendim Adana'ya gidiyorum. Orada hem savcıyla hem de hakimle görüşmeyi yapacağım. Son güncel durum nedir? E, bu sorunu nasıl çözebiliriz? E, temel sorun neden kaynaklanıyor? Neden yaklaşık dört beş ay geçmiş olmasına rağmen bu Roblox neden açılmadı? Onları birinci ağızdan, birinci muhataplarla görüşerek öğrenmeye çalışacağım. E, bundan sonra da bu konuyla ilgili de e, gerekli Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri ve çocuklarını bilgilendireceğim. Şu anki durum bu. Yani bizim bugün üç gün sonra açılıyor, dört gün sonra açılıyor, beş gün sonra açılıyor dememiz çok doğru olmaz. Ama şunu diyebiliriz, bakanlığın yapmış olduğu açıklamaları değerlendirerek baz alarak şu anda Roblox'ta Türkiye Cumhuriyet Devleti kurumları arasında bir iletişim var. Bu iletişim sonucunda çözüme kavuşturulduğu anda, yani Roblox Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin taleplerini yerine getirildiği anda Roblox'un açılmasının önünde herhangi bir engel yok. Umut ediyorum bu kısa sürede çözülür ve çocuklarımız da keyif alarak oynadığı bu oyununa kavuşurlar.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey açıklamalarınız için. Değerli izleyiciler, sizler de kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.